Enner Valencia Vitocco'yla benzersiz performans ödülünün benzersiz, <laughs> rakipsiz, Vitocco'yla benzersiz performans Enner Valencia.
Rakipsiz de diyebilir miyiz hatta bu konuda? Net.
Valencia'nın çok iyi bir performans gösterdiği maçta Ekvador Katar'ı yenerek güzel bir başlangıç yaptı. Ekvador da şunu söyleyebiliriz değil mi rahatlıkla? Fizik olarak zaten Katar'ı ezdi. Hiçbir şekilde geriye düşmedi.
Hı hı.
Kalite olarak zaten çok üstündeydi. Çok rahat bir, dediğin gibi birinci viteste bir galibiyet aldı. E bu fizik ve kaliteyi de birleştiren bir Enner Valencia performansı vardı.
Net.
üç gol attı. İkisi sayıldı. Çok rahat attı bu golleri. Bir sakatlığı oldu ama en azından biz bu videoyu çeker, çektiğimiz dakikalarda çok kötü bir haber gelmedi. İşte turnuvayı kapattı vesaire oynamayacak gibi.
Belki risk atmamak için e, kenara gelmiştir.
Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle oyun zaten çok Enner Valencia'yı istemiyordu. Hem ceza alanı içerisinde çok etkiliydi. Hem ceza alanı dışarısında, dışında o bağlantıları yaptı. Hem işte Estrada'nın ve Ibarra'nın koşularına yol açtı. Takımı hücumda yönetti. Zaten otuzuncu dakikada maçı kapattı. Penaltıyı aldı. Kafa vuruşu inanılmazdı bu arada.
Net.
Tam
Köşeye.
şey modunu açtı. Öyle girdi turnuva. Brezilyalı Ronaldo <laughs> modunu açtı. Üzerinde de sarı lacivert formayı görünce, bu, bu sene delleniyor olan sarı laciverti görünce. Ee, ya aynen.
Yabancısı değil.
Bir de dört dört iki partnerli oynuyor. Çift forvetli oynuyor. Tamamen böyle hani Valencia için hikaye çok iyi ilerliyor. Kulüp artı Dünya Kupası performansı açısından. Ee, hiçbir şekilde Katar Valencia ile baş edemedi.
Bir de tam bir bayrak adam.
Zor.
Ee, böyle turnuvalarda benim yine o çocukluk dönemlerimizi söyledik ya, işte ben doksan dört, Serkan doksan sekiz Dünya Kupası'nı ilk hatırlıyor.
Tabii.
O zamanlarda hep böyle kitapçıklar satılırdı ayrıca. E, muhtemelen yine vardır. E, ama daha çok dijitale döndüğü için o, e, o zamanlar daha böyle basılı kitapçıklar, kitapçıklıklar olurdu. E, doksan dörtte mesela şöyle bir kitapçık hatırlıyorum. Bütün takımlar tanıtılıyor, kadrolar. Bir tane de ayrıca resmi ayrılmış bir sayfa, tam sayfa o takımın işte kilit oyuncusu, bayrak adamı diye ayrılıyor. İşte İtalya'da Roberto Baggio, Amerika'da Lalas vardı galiba. İşte e, Romanya'da Hagi. Hatta pardon, Hagi varken Radicio'yu seçmişlerdi.
Wow.
E, Florin Radicio'yu seçmişlerdi. Forvet.
Yerel kahramanlar çıkabiliyor bazen öyle.
E, e, evet. E,
Ben o görüntüyü şeyde çok net hatırlıyorum dediğini. Kolombiya ve Valderrama. O görüntü, o dediğin ikisi yan yana sayfa saman kağıdına çok net hatırlıyorum.
tabii canım. <laughs> Aynen öyle. E, herhalde bugün öyle bir kitapçık yapsak Ekvador, Enner Valencia dersin.
Valencia.
Zaten e, iki bin on dört Dünya Kupası'nda da grup aşamasında atılan üç golün üçünü de Enner Valencia atmış. O zaman daha genç bir oyuncuydu. Şimdi sekiz buçuk yıl aradan sonra aradaki Dünya Kupası'na katılamadılar. sekiz buçuk aradan sonra yine iki gol.
İkisi de Enner Valencia ve şey performans olarak da ben bu takımın babasıyım, baba oyuncusuyum performansı var. Sahadaki duruşu, verdiği güven. Bir de e, bence Enner Valencia zaten şöyle bir özelliği var. Hakikaten böyle kanalları çok zorlayan, savunma arkasını çok zorlayan, çok yönlü bir forvet. Ama top rakibe geçince de çok aktif. Zaten Ekvadorlu bütün oyuncularda bu özellik var ama Enner Valencia'da hani o bayrak oyuncu kıvamında oynamasına rağmen e, milli takımında top rakibe geçti. Rakip Katar'da olsa hep o pozisyonunu aldı. Orta sahaya yakın pozisyonlarını aldı. O presini yaptı. E, bu konuda da gerçekten önemli bir oyuncu, büyük bir oyuncu.
O zaman bu maçla ilgili bayağı bir konuştuk aslında planladığımızdan.
Evet, yani burada grupta zaten Katar'ın durumu belli. <laughs> Durumumuz belli diyor.
Evet.
Biz hani kupayı düzenleriz, gerisine karışmayız.
Olayımız belli.
Ama burada Ekvador'la e, şu an puan durumunu da açıyorum. E, Hollanda burada bir gibi gözüküyor.
Bir Hollanda senin de
Kadro kalitesi olarak da Senegal'le Mane'siz olunca hani hiç kolay maçlar olmayacak. Hem Ekvador maçı hem Senegal maçı kolay olmayacaktır ama Hollanda bir. E, Ekvador ve Senegal arasında bir ikincilik mücadelesi olacaktır burada. E, ve sanki Ekvador bir, bir adım daha yakın gibi geldi bana.
önde görüyorsun biraz da.
Bu arada Brighton'da üç oyuncuyla katılıyor. <laughs> Ekvador'la birlikte üç oyuncuyla.
Evet. O da güzel bir şey, scouting ağı.
Ee, Estupiñán zaten Caicedo'yu seçmiştik.
Evet.
Yani çok yönlü Estupiñán da çok iyi.
Estupiñán da çok iyiydi. Bütün ataklar soldan gelişti ilk yarıda.
Hatta Brighton'da biraz formasını kaptırır gibi oldu ama e, Brighton bence oraya Ferdi'yi alması lazım. <laughs> Estupiñán yerine. Ferdi tam hakikaten tam sol kanat bek için çok ideal. E, bir de genç oyuncu oyuna da sonradan girdi. Belki biraz böyle scouting, scouting meraklıları gençler dikkat etmiştir. iki bin iki doğumlu Jeremy Sarmiento.
Evet.
E, tüm futbol yaşamını İngiltere'de başlatan bir oyuncu. Altyapı eğitimi tamamen İngiltere'de alan, hatta U on sekize kadar İngiltere milli takımında oynayan bir oyuncu Sarmiento, ama sonra Ekvador tercih etti. Önünün daha açık olduğunu düşünmüştür muhtemelen.
Haklı olarak.
Ee, şey, şeyin yaptığı gibi Polonya'nın şu anda sağ kanat beki e, Cash.
Ee, Keş.
Baktı önünde bir Trent var, onu geçiyorsun. Risk, yok Cash Cash.
Keş ya da Keş'iydi, yanlış olmasın.
Matt Cash.
Keş mi?
Ee, Reece James var. Trippier var. Bir de Trent, Trent Arnold var. Baba ben, ben bir Polonya'ya doğru akayım demişti.
<laughs> Bana müsaade.
<laughs> ee, Sarmiento böyle topu aldıktan sonra içe devrilip böyle araya kilit paslar falan e, bir özel oyuncu hissini verdi.
Polonya sınırında ne işim var yabancı gibi. Benim Sarmiento ile ilgili tek soru işaretim e, saçları. Yok yok ben cılızlığına diyorum, ben saçları.
Saçları mı bir de cıldız ya.
O saçları biraz toparlaması lazım yani.
<laughs>
O, o, o işi iki bin üç yılında Cristiano Ronaldo halletti. Öyle araları sarılar atayım, şey yapayım falan.
Sen saç konusunda şeysin ya. doksan sekiz Arjantin başında kim vardı eski stoper? Uzun saçlı oyuncu istemiyordu ya.
Evet evet evet.
Batistuta bile kesmişti.
Ya Passarella. Passarella.
Pasaya yani.
Herkesi kestirdi.
<laughs> Okul müdürü gibi bekliyor.
Caniggia ile Ortega ile falan papazdı biliyorsun.
Tabii tabii.
Konuşmuyorlardı yani. İyi topçu olmasa oynatmazdı.
Ee, Kanij, birisi gelmemişti.
Saçımı kesmem diye.
Abi, e, geldiler ama büyük olaylarla geldiler. Redondo, Ortega, Caniggia.
Sanki sanki biri gelmedi yani saçımı kesmem diye gelmedi diye hatırlıyorum ama. Batistuta da böyle yalandan küt saç yapmıştı mecbur.
Aynen.
Yazık ya.
Sonra şimdi Batistuta çok kısa saçla geziyor.
Evet.
Değer miydi kardeşim bu kadar?
<laughs> Ama artık şimdi bu yaşına o yakışıyor. O zaman yakışıyor abi Batistuta'ya.
Peki, doğru söylüyorsun. O zaman şey yapalım. Katar-Ekvador maçını bayağı konuştuk. İstersen bu videonun çekildiği günün maçlarına e, Senegal, Hollanda, İngiltere, İran, Galler, e, Amerika Birleşik Devletleri'ne kısa kısa bir geçiş yapalım.
Aynen. Hı hı. Tamamdır.